Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yalnız başımayım. Ali Kaan yok beni çeken. Ece Hanım da yok bugün. Tek başıma bir video çekeceğim sizlere. Videonun adından da anlayacağınız gibi V-City'nin ikinci eleme antrenmanı olan 22.2'yi yapmaya gidiyorum salona. Güzel bir antrenman, heyecanlı bir antrenman. Aynı zamanda bizim Murat Hocalarla yaptığımız programda da tam böyle clean max'ı alacaktık. Ona da denk geldi, güzel oldu. Sanki bunun için hazırlanıyormuşuz gibi oldu. Bir RM clean and jerk alacağız bu antrenmanın. A ve B kısımları var. 22A ve 22B tamamını tamamladığınızda 22.2'yi yapmış oluyorsunuz. İlk 3 dakikalık periyotta 1 RM ground to overhead dediğimiz, isterseniz power cleanleyip jerkleyin ya da işte push press yapın. Artık hangisi sizin için iyi hissettiriyorsa. İkinci B bölümünde de 22.B'de de 3 dakika bittikten sonra 1 dakika dinleniyorsunuz. O 3 dakika içinde artık bir tane en yüksek alabildiğiniz ground to overhead'i alıyorsunuz. 1 dakika dinlenip 4. dakikada süre devam ederken ilk B kısmına başlıyorsunuz. Burası da maksimum 5 roundluk hakkınız var. Devam etme hakkınız var, öyle söyleyeyim. 2 dakika on, 2 dakika off şeklinde, 1 dakika off şeklinde. 2 dakika çalışacaksınız. O 2 dakikada şunları yapacaksınız. 300 metre row erkek için, 250 metre row kadın için. Ben 300 metre row yapacağım. 300 metre row. Üzerine de o 2 dakikalık sürede diyelim ki 1,5 dakikada bitirdiniz, 1 dakikada bitirdiniz. Kalan işte 1 dakikalık 30 saniyelik sürede maksimum clean and jerk yapacaksınız. İşte scaled kategoriden katıldığım için ben 60 kiloda yapacağım. Elitler 80 kiloda yapacak falan. Bunların hepsi detayları açıklamada var. Antrenmanların açıklanmasında. Bakalım, güzel hedefler belirledik. Stratejilerimizi kurduk. Şimdi salona gidip hakemimizle buluşacağız. Ahmet Hoca var bizim salonda. Ahmet Koçak. Birazdan onunla salonda buluşacağız. Isınacağım falan filan. Sonra başlayacağız. Bakalım neler olacak. Evet, salona geldik arkadaşlar. Birazdan antrenmana başlayacağız. Yarışma antrenmanını yapacağım. Önce ısınmayla başlıyoruz. Biraz bisiklet yapacağız. Bacaklarımızı oldukça yüklü bir şekilde kullanacağız. Maksimum bir kilo kaldırmaya çalışacağız, ne olursa olsun. Muhtemelen squat clean, muhtemelen değil, benim stratejik o şekilde belirledik. Power clean artı jerk yapmayacağım. Squat clean artı split jerk maksimum almaya çalışacağım. Heyecanlıyım, biraz nabzım yüksek. Çarpıntı yaptı. Birazcık kendi kendime burada içimi dökeyim size. Biraz da ilgili bölgeleri ezeceğiz. Ayak bileğinden, kalflarından başlayana kadar başlayıp yukarı doğru bacak, arka bacak, ön bacak, quadlar yani, kalçalar. Hepsinin biraz mobilitesini, biraz esnekliğini, birazcık kas katılığını almak için birazcık bu şekilde roller'la ezeceğiz.
İyi valla, senden ne haber? Şuradan mikrofonu al kanka.
İki bar yaparız.
Aynen. Baştan direkt 60'ı hazırlarız bir kenarda.
Yanda durur, onu çekersin direkt. Onu yazmış zaten.
Aynen.
Amacın senin 5 roundu tamamlamak B'de.
5 round'dan önce ya. Maksimum 5 round'da tamamlamak. 30 tane clean and jerk'ü.
Ha doğru, amacın 30 clean jerk tamamlamak.
Bakalım. Güzel antrenman ama hakikaten.
Ben beğendim antrenmanı.
Evet.
Hani antrenman olarak güzel.
Öbüründen daha tatlı.
Öbürüne bakmadım ya.
Öbürü 90 pull up, 120 wall ball. Hayır, hayır, 60 da burpee box jump over.
Oo, tamam, hatırladım.
12 dakikada.
Hatırladım.
Geçen hafta yaptım onu.
120 90 60.
Aynen.
Pislik bir antrenman. Ne yaptın orada? Skor?
Kaç oldu? 210, 213.
213.
Ha, 90 pull-up'ı yaptım. 120 wall ball'u yaptım. Anca 3 tane <laughs> burpee alabildim.
Taktiğin neydi ki?
İşte burpee box jump over'larda vakit kaybetmeyip nabzı yükseltmeden pull-up'la wall ball'u aradan çıkartıp son kalan sürede de burpee'leri yapabildiğim kadardı. İşte öyle oldu. <laughs>
Ama çok üst üste çok çekiş oluyor ya. Pull-up'ın arasına bence burpee giderdi.
Ama işte şey
Denedin mi?
hem vakit olarak Murat abi denemişti, Murat Hoca. Şey yani hani hem nabzı aşırı yükseltti. Arada bir gittim dedi. İki kere denemiş o. İlkinde işte araya atıyorum iki round atıp şey ona bölüp şeyleri diğerlerini.
Aha.
İki round atıp arada burpee'ye gideyim demiş. Baktım nabız çok yükseliyor. Bir de aşırı zaman kaybediyorsun orada in kalk falan filan ya. Yani alabildiğim kadar rep'i öbür daha kısa sürenlerden alayım.
Evet.
Son kalan sürede de
Doğru. Wall ball'un her rep'i 2 saniye ortalama.
aynen. Aynen öyle. Sert de antrenman.
Pull-up da artık şeye bağlı. Sana bağlı.
Aynen.
Senin barları hazırlayalım ufaktan ha.
Aynen.
Bir 60'ını 60'ını takalım. <laughs>
Oğlum kaç bar getirdin? <laughs> Ha, o da onda da mı yazıyor?
Şunu çıkaracağım işte kilo yazsın diye.
Ha. Ha, onda da mı yazıyor?
Aha. Bunlar başka salondan geldi de bizim değil.
Ha.
110 kilo alıyor. Bravo, çok iyi. Tertemiz, tertemiz. 3, 2, 1. Sakin ol, süren çok var. Çok rahatsın, bravo sana. Bravo be, çok iyi, çok iyi. Başarılı 115 kilo. Okey, bırak, bırak. Hiç yorma, gerek yok, güzel. 120 fail oldu, 115 başarılı.
Ahmet Hocam.
Nasıl geçti? Ne durumdasın?
Nefesimi hala düzenlemeye çalışıyorum.
3-5 dakika yatarsın.
Yatarım. Bu akşam full yatarım artık.
<laughs> Tebrik ederim abi, bayağı iyiydin.
Hocam nasıldı? Gel dur ya, karşımıza koyalım, konuşalım beraber.
Ben performansını beğendim. Ben çok beğendim abi performansını.
Hadi ya.
Vallahi çok beğendim. 115 kilo bayağı iyi bir kilo scale'a göre.
Eski PR'ım 107 idi. 8 kiloda geliştirmiş oldum.
Bayağı 120'yi aldın aslında.
Evet, önde kaldı biraz.
Aldın da hani bu seferlik olmadı, öyle söyleyeyim. Ama 120 rahat gelir.
Kalksam jerk gelecekti, onu çok iyi hissettim. Benim jerk'üm daha zayıftı.
120 rahat gelir.
Jerk'te çok iyi hissedince 120 kesin alırım dedim. Clean'de alamadık.
Neyse, canın sağ olsun, 5 kilodan bir şey olmaz ama performansını genel olarak beğendim.
Aynen.
3 roundda biter miydi?
Bitebilirdi.
Bitebilirdi ama
Ben orada değilmişim demek ki daha.
12-18 falan yapmak lazım. Hani ilk yani clean'i.
15-15 ya da falan. Ya ben 12 yapınca ilkinde zaten anladım 3'te bitmeyecek. Yok pardon.
11 yaptım. Ben 11 saydım.
11 mi? Sen 11 saydın, ben 12 saydım. Neyse o şeyde videoda çıkar.
3 saniye falan fark eder.
Aynen. Ama şey.
Nabız çok yükseliyor işte.
Evet. Rovis ama güzel antrenmanmış hakikaten.
Bence çok güzel bir antrenman.
Çok keyifli.
Çok da iyi yaptın.
Biraz açıkçası bana da hitap ediyordu yani. Hani çok fazla işte ağırlıkla biraz daha haşır neşirim aslında. Daha beğeniyorum yani yaparken.
Kürekte de iyisin.
Kürekte de iyiyim.
Aynen.
O yüzden aslında 3'te bitmesi benim için daha iyiydi.
Zaten bizim yapılarımız benziyor. Ben de bu antrenman bana da hitap ediyor. <laughs> O yüzden.
Heh. Onun dışında ama hakikaten keyif de aldım yani. Sadece ölmedim. Önden şey güzel programlanmış yani.
Bence de. Ben çok beğendim.
Önden max şey clean and jerk.
PR alıp ondan sonra güzel bir max puan.
Bir de PR da almış oldum hakikaten, o da güzel oldu. Oh. Çekerken nasıldı?
Vallahi zordu.
Mesela hiç şey oldu mu?
Benim için de zordu. Bir yandan süreye bakıyorum, bir yandan metreyi takip etmeye çalışıyorum. Orada tam başlayacak acaba diyorum.
<laughs> Hiç ulan olsan dediğin şey oldu mu? An oldu mu?
Sadece ilk başlangıcını tam saatinde sana söyledim ya, bir saniye geç başladın.
Evet. O benim hatam değil hocam.
Bir o. Benim hatam.
<laughs>
<laughs> Ama yine hemen aldın yani handle'ı.
Evet hemen aldım.
Hiç gecikme olmadan aldın.
Evet çok şey ya orada bir saniye dediğin gibi maksimum kaybetmişizdir de.
Evet.
Genel olarak ben de performansımdan memnunum ama.
Yo yo, bence çok iyi, çok rahat.
Keşke 3'te bitebilseydi ama ona biraz için canım sıkıldı.
Ya 3 için Yaparsın, zorlarsın. Onun için bu kadar clean denemeyeceksin.
Evet.
Çok şey rahat, çok dinlenik gireceksin. Clean jerk'leri tık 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 atman lazım.
Evet, aynen öyle.
Hiç durmadan.
Evet.
Hani bayağı bir clean jerk yaptım burada öncesinde ya. Onu vermiş oldu.
Şey kontrolü kaybettim zaten bazı replerde hep.
Fark ettim onu.
Touch and go yaparken, yapmaya çalışırken falan böyle bir dağıldığım oldu.
Aynen.
O yüzden teke döndüm zaten bazı yerlerde.
Yani şey yapabilirdin. Bazılarında touch and go yapmayıp direkt attığın an bir daha alacaksın.
Aynen.
Attığın an bir daha alacaksın.
Yani hızlı tek tek.
Evet, yani hızlı tek tekrarlar. Çok da bir süre fark etmiyor bu arada. Touch and go yapmakla hızlı tek arasında.
Evet, doğru söylüyorsun. Hatta daha bile avantajlı koruyorsun kendini yani touch and go'da enerjini koyuyorsun.
Ya enerji indirirken hiç yormuyorsun kendini.
Aynen öyle. Hele ki barbell cycling'in çok iyi değilse daha da fazla enerji kaybediyorsun yani.
Attığın an hemen alacaksın. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani touch and go benim çok sevdiğim bir tarz değil aslında. Ben genelde atarım. Çok eğer değil abi.
Ki 60 kilo aslında çok hafif bir kilo da değil yani hani şey.
Yani 60 kiloyla 30 tekrar yapıyorsun 60 kilo.
Touch and go için biraz ağır aslında.
Yani 1800 kilo kaldırmış oluyorsun baktığın zaman.
Evet, önden de PR aldık.
Aynen. Bir 1000 kilo da rahat orada var.
Row'da da yüklen kalça bacak falan filan.
Hani sert bir antrenmanda. Ama tebrik ederim.
Hakikaten şeydi. Teşekkür ederim hocam.
Ben rica ederim.
Bana eşlik ettiğin, hakemlik yaptığın için de teşekkür ederiz.
Bir daha denemek istersen yine buradayız.
SOSYOSELF YouTube kanalımızda sen de yayınlanmış olacaksın.
Abone olun.
Haklarını veriyoruz.
<laughs> Hep helal olsun.
<laughs> Yayınlayabilir miyiz hocam? <laughs> Yayınlayabilir miyiz hocam?
Tabii ki.
O zaman hocamın da dediği gibi arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı, bizleri takip etmeye devam etmeyi unutmayın. V-City'nin ilkini geçen hafta yapmıştık, ikincisini de yaptık. Bakalım finallere kalabilecek miyiz onu göreceğiz. O zaman İnşallah.
Rahat rahat kalacağını düşünüyorum. İnşallah yarışmada çekeriz seni.
İnşallah hocam. İnşallah. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Dikkat edin. Abi eyvallah.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim valla.
Güzeldi. Vallahi güzel performanstı.
Emeğine sağlık.
Ben beğendim.
Harbiden.
Ciddiyim beğendim ya.
Evet, aslında videoyu salonda bir kapanış yapmıştım ama sonra <clears throat> devam edesim geldi. Biraz da böyle yemek yerken sizle sohbet edeyim istedim. Genel olarak bari kendi kendime kendimi değerlendireyim falan. Açık değil mi mikrofon? <clears throat> Geldim şöyle büyük bir öğün yiyeceğim. Tartmadan, saymadan kalori bugün yarışma antrenmanı yaptık. Arada böyle kendinize şeyler verebilirsiniz bence. Ben veriyorum. Ama şey aslında hatta şey cheat meal falan böyle hamburgerler, şeyler ne o pizzalar bilmem neler falan filan yiyeyim diyordum. Belki bitter çikolatam var, onu yerim yine. Ama böyle şey canım da bir yandan çorba falan istedi. Evde de şeyim vardı, nohutlu pilavım vardı bol. Dün yapmıştım. Onu böyle tartmadan bol bol yiyeyim. İşte dedim çorbamı içeyim. Bir de yanına brokoli haşlıyorum şu anda. Limon, tuz, zeytinyağı biraz onu da yiyeceğim böyle hep beraber. Aslında güzel bir öğün ama sadece tartmadan biraz fazla yiyeceğim. Gördüğünüz gibi bu hatta ikinci kase. Video çekmeyi unuttum ilkinde. Biraz kendimi kaptırdım. Bayağı açım çünkü. Öyle hem yiyeceğim hem biraz sizle sohbet edeceğim. Birazcık yiyeyim. Brokoliler bir yandan haşlanıyor, onu beklerken <clears throat> antrenmanla ilgili birazcık konuşayım. Kendi kendime yorum yapayım.
Açıkçası mutluyum eforumdan. Çünkü <clears throat> kendimi kafa olarak da şey olarak da performans olarak da hani oldukça verebildiğimi hissediyorum. Sabahtan hatta işte antrenman saati, işte o yarışmayı yapacağım saate kadar bayağı bir heyecan da yaptım. Oluyor yani. Böyle kalbim çarptı falan filan bilmem ne, böyle gerginlik bir şeyler falan. Ara ara terlemeler. Bir yandan kafam, bir yandan çalışıyorum, bir yandan kafamda clean and jerk kaç alırım falan filan diye işte artışları hesaplıyorum bir yandan kafamda bilmem ne. Sonra çıkarttım, hatta bir ara dayanamadım yazdım. <clears throat> Hepsine de uydum. 115 alırım diyordum, kesin alırım diyordum. 115'i aldım çok rahat. 120'yi de hatta 115'te videoya başlarım. <clears throat> İşte o 3 dakikalık kısma istediğiniz kiloyla başlayabiliyorsunuz. Başlayıp işte 120'yi de bir denerim eğer iyi hissedersem diyordum. Çok iyi hissettim. 120 de kesin gelir diyordum ama işte dediğim gibi belki, keşke falan filan yok. Olmadı, yapacak bir şey yok. Bir dahakine. <clears throat> Ama bir dahakine kesin. <clears throat> 115 tertemiz geldi. 120'de işte biraz önde kaldı ağırlık. Bir de core şeyimi kaybettim orada. Tam altına iyi giremedim. Biraz da önde kalınca korumun sıkılığını kaybettim. Ondan sonra da toparlayamadım. Düştü. Videoda görüyorsunuz zaten. <clears throat> Bir saniye brokolilere bakayım. Nohutlu pilav bol. Brokolimiz hazır. Biraz soğusun diye bekliyorum. Tuzunu, yağını, limonunu atıp. O yüzden yanıma aldım. O soğurken bir yandan ben pilava başlayacağım zaten. Pilav öyle hemen bitecek gibi değil. Karabiberimizi ekelim. Bir dahaki videoda da böyle, hatta onu dışarıda yapmak istiyorum. Güzel bir yere gidip güzel bir cheat meal falan tarzı. Antrenman üstüne falan öyle bir yemek planlıyorum. Hatta Ali Kaan'la yaparız onu belki muhtemelen. Beraber yeriz. Siz ne düşünüyorsunuz bu arada antrenmanla alakalı? Yapanlar var mı aramızda izleyenlerden? Onların skorları ne? Leaderboard'da görecek miyiz sizi? Gibi gibi böyle yorumlarda aslında ben bu videolarda, önceki videoda da <clears throat> bekliyordum. Bunda da bekliyorum. Güzel bir antrenman, güzel bir yarışma. İnşallah finallere de kalabilirim. Çok keyifli olacak, heyecanlı olacak. Ve canlı bir yarışma tecrübesini de ilk defa tatmış olacağım eğer kalabilir ve yarışabilirsem. 3 gün boyunca sürecek. Cuma, cumartesi, pazar günleri 3 gün boyunca herkes yarışacak. Son finale kalırken bir kat olacak sadece ama yani herkes 3 gün boyunca 3 günkü antrenmanların büyük bir kısmında yarışacak. <sighs> Bak konuşunca yine heyecanlandım. Bir de karnım da çok aç biliyor musunuz?
Bir yandan da sıkılmayayım diye dizi izleyeyim dedim. Açtım önüme, dizi izledim. <clears throat> Evet, yemeğimiz bitiyor. Videonun da sonuna doğru yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar. Artık kapatıyorum videoyu. Yemek de yedim bayağı bir. Ağırlık da çöküyor. Biraz uzanayım, dinleneyim. Videoyu beğendiyseniz <laughs> salonda da söylediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, destek vermek isterseniz katıl butonuna tıklamayı, dediğim gibi çevrenize yaymayı, ilgi alanı olan insanlara özellikle paylaşmayı unutmayın. Sorularınız olursa Instagram'dan, YouTube'daki yorumlar kısmından her yerden bize ulaşabilirsiniz. Lütfen ulaşın. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. TikTok'tan, Instagram'dan, bütün mecralarda varız. İşbirlikleri için sosyoself@gmail adresimizden bizlere mail atarak ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.